Firar ve İ'tisam. Herhangi bir şeyden kaçma ve uzaklaşma manalarına gelen firar, erbâbınca halktan Hakk'a seyerân etmenin, gölgeden asla ilticada bulunmanın, damlayı bırakıp deryaya yönelmenin, zerreden vazgeçip güneşe teveccühün ve benlikten sıyrılıp vücudu hak şuaları içinde eritmenin ünvanı olmuştur ki, bunu insanın seyr-i kalbî ve seyr-i ruhanisine işaret eden "Fefirru ilallah", kaçıp Allah'a sığınınız mealindeki ayetle irtibatlandırmak mümkündür. İnsan imanı hesabına beden ve cismaniyetin öldürücü atmosferinden uzaklaştığı ölçüde Allah'a yaklaşmış ve kendine karşı da saygılı ve anlayışlı davranmış sayılır. Böyle bir firari ve hak mültecisinin nasıl payelendirildiğini, o kapının sadık bir bendesi olan Hazreti Musa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den dinleyelim. فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Sizinle beraber bulunmaktan korkup kaçtığım için Rabbim bana hakimiyet lütfetti ve beni mürselinden kıldı. Bu beyanıyla Hakk'ın nebisi zevk ve vuslata, hilafet ve kurbete varan yolun firardan geçtiğine dikkati çekiyor ve peygamberane iradelere öncülük ediyor. Avamın firarı varlığın dağdağısından, masiyetin çirkinliğinden Allah'ın üns ve gufranına sığınma şeklinde olur. Bunlar gözlerini her açıp kapayışlarında Rabbi fir verham ve ente hayrur rahimin. Yarlığa Rabbim ve merhamet buyur. Buyur ki sen merhameti en hayırlı olansın ayetini okur ve oturur kalkar Eûzu bike min şerri mâ sena'tu. Rabbim işleye geldiğim şeylerin şerrinden sana sığınırım der, inlerler. Havassın firarı sıfatlardan sıfatlara, sırdan şuhuda, rusumdan usule ve nefsani duygulardan ruhani ihsaslaradır ki Allahümme inni e'udhu bi rıdake min sahatik ve bi muafatike min ukubetik. Allah'ım senin gazabından rızana, ukubetinden affına sığınırım sözleri onların her zamanki virdi zebanlarıdır.
Haslar üstü hasların firarı ise sıfattan zata ve haktan yine hakkadır ki, her zaman "Eûzu bike minke", senden yine sana sığınırım der, heybet ve mehabet soluklarlar. Bu firarların hemen hepsi de gidip bir iltica, bir himaye ve bir ihtisamla noktalanır. Firar, firar edenin ruh derinliği ile mebsuten mütenasip, doğru orantılı olduğu gibi, netice itibarıyla varılan nokta da farklı farklıdır. Birinciler otağlarını marifet yamaçlarına kurar, zerreden güneşlere kadar her şeyle onu hatırlar, onu anarlar. Ölçüleri aşan isteklere girer ve olmayacak şeyler düşlemeye başlarlar. Ve derken vicdanlarında ma arafnaka hakka marifetik, seni hakkıyla bilemedik gerçeğini duyar ve dillerinde i'tisamul vera bi marifetik, acezel vasifune an vasfik, tub aleyna fe innena beşer, ma arafnaka hakka marifetik. Varlık senin marifetinin peşinde. Erbab-ı lisan seni vasfetmekten acizdir. Gel tevbemizi kabul buyur. Buyur ki biz birer beşeriz, seni hakkıyla bilemedik sözleriyle kendilerinden geçerler. İkinciler her an ayrı bir marifet deryasına yelken açarlar ve hep ayrı ayrı varidatın televvünatıyla ömür sürdürürler. Sürdürürler ama bir türlü berzahlardan kurtulup tam hayret ufkuna da ulaşamazlar. Gözleri sürekli suud merdivenlerinde arşiyeden arşiyeye uçar ve sukut tasavvurundan tir tir titrerler. Üçüncüler halin gelgitlerinden kurtulmuş, başları her an hayretin ayrı bir derinliğinde ve gözleri şerab-ı aynema ile mahmur öyle mestlerdir ki, içinde bulundukları durumdan ihtimal İsrafil'in suruyla bile kendilerine gelemezler. Duygu, düşünce ve tahayyüllerinin derinliğini ancak yine kendileri gibi mest olan biri ifade edebilir. An-ı hayalati ki dam-ı evliya est, aksi mehrü'yan-ı bustan-ı huda est. Evliyaullah'a tuzak olan o hayaller ise Hüda bahçesinin ay yüzlülerinin cemallerinin yansımasından ibarettir. Bustan-ı Huda'dan maksat mertebe-i vahidiyet, mehrü'yaniden murat da Allah'ın esma ve sıfatıdır ki ehadiyet mertebesinde temayüz ederler. Bu itibarla meseleyi şöyle vaz edebiliriz.
Evliyaullah'ın ayaklarına tuzak olan başka değil, esma ve sıfat ilahiyenin tecelliyatıdır. Ve o tecelliyat, hakikate karşı kapalı olan gözsüzler nazarında hayaletten ibarettir. Sarı Abdullah Efendi'nin ifadesiyle, Enbiya ve evliyanın merayayı kalpleri, mezahiri esma ve sıfat-ı külliye-i ilahiye olmakla, sıfat-ı Rabbaniye onların ay yüzlerinin bostanı olup, onlara her an ayrı bir sihir sunmaktadır. Hasılı bunlar, firar edecekleri her şeyden firar edip, فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَنْفِصَامَ لَهَا fehvasınca, öyle sağlam bir tutamağa sımsıkı sarılmışlardır ki, Allah'ın izniyle artık onlar için kopup gitmek söz konusu değildir. Zira teveccühte bulunulup kendisine bel bağlanılan zat, ezelden ebede kadar varlığı devam eden ve her şeyi her zaman görüp gözeten, gerçek varlık ve büyüklük sahibi bir zattır. Ve bunlar onu bulmuş, onun kopmaz, kırılmaz ipine sarılmış, dolayısıyla da düşüp helak olmaktan, ayrı kalıp yalnızlığa düşmekten ve yol şaşkınlığı yaşamaktan kurtulmuş olurlar ki, Allahu veliyyüllezîne âmenû yuhricuhum mine'z-zulumâti ilen-nûr. Allah Celle Celaluhu bu ölçüde iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Mazmununca onları dört bir yandan kuşatan bütün karanlıklar kalkar. Gözler doğruyu görmeye, kulaklar doğruyu işitmeye başlar. Gökler yıldız yıldız tebessümler yağdırır. Aylar, güneşler bir uhrevi derinliğe bürünür. Zerreden sistemlere kadar her şey okunan bir kitap, temaşa edilen bir manzara haline alır. Baharlar neşeyle kahkaha atar, yazlar duygularımıza kemal endamlı melodiler dinletir, acılar, elemler silinir gider, köpük köpük her yanı ruhani zevkler bürür ve insanca var olmanın, yaşamanın bütün hazları birden duyulur. Bu sonsuz ruhani zevkleri ilelebet duymak isteyenler, her zaman fevkalade bir titizlikle Allah'ın istemediklerinden istediklerine, yasaklarından emrettiklerine, sevmediklerinden sevip razı olduklarına hicretler gerçekleştirir, firarlar yaşar ve her şeyi ona bağlamada karar kılarlar ki, hakiki i'tisam da işte budur. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke bihi nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve e'udhu bike min şerri mesta'adeke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.